21 Kasım 2025 günlerden Cuma. Güzel insanlar, İzmir Buca Hasan Ağa Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler. Bugün ormana, doğaya gitmedim. Bugün de burada dedim bir vakit geçirelim. Çünkü boş bir zamanına geldim. Havası çok sıcak. Dedim bir de özlemişiz buraları. Burada yürüyeyim diye. Bugün burada yürüyorum. Bugün Mehmet Hocam'ın iş günü. Bugün lokma döküyor Mehmet Hocam. İzmir'de biliyorsunuz çok meşhur bu lokma dökme hayır şeyi. Her köşe başına bakıyorum bir lokmacı var. Benim Mehmet Hocam da orada. İnşallah yarın gelecek olanlar var. Yazıyorum haydi Buca, haydi İzmir diye. Bana yazanlar var. Yarın bakacağız kaç kişi geliyor. Bundan sonra inşallah çoğalırız. Yürümeyi sevdirme adına, insanların doğada yürümesi ve sağlık adına umarım başarılı oluruz. Şöyle gördüğünüz gibi güzel insanlar. Hasan Ağa Bahçesi bizim burada. Evimin yanı burada. Şöyle görüyorsunuz. Böyle devam ediyoruz yürüyüşe. Evet, güzel insanlar. Çok sıcak bir hava var. Bir de nedir o? Bugün de aslında yanlış yaptım ama burada elektrik hatları altta olduğu için midir nedir bilmiyorum. Çok ağır yani insanı yoruyor. Memlekette inan omzumda, sırtımda odun taşıdım, kestim, yuvarladım. Bağışıklığımı güçlendirme adına belki çok da başarılı olduğuma ben inanıyorum, yaşıyorum. Yani bunu sürekli anlatmanın şeyi yok ama orada bu şekilde yorulmuyordum. Bura yoruyor insanı ama gerçekten hani uzun yıllar ve belki de hayatımın en güzel yıllarını, gençlik yıllarımı 30 küsür yılını İzmir'de yaşadım hayatımın. İzmir'de yaşadım. Ama İzmir tamam güzel. Beni çok şey ilgilendirmiyor. Siyaset hiç ilgilendirmiyor. Ama çok bakımsız bir şehir. Çalışanlar doğru çalışmıyor. Yöneticileri ehil olmayan insanlar böyle şeyde çok bakımsız. Gerçekten bakımsız. İzmirli bile muzdarip bundan ama bazı şeylerin nedeniyle şey olmuyorlar. Onlar da haklılar. Çünkü iki yüzlü Müslüman diye geçinip iki yüzlü münafıklık yapıp bir de yüzsüzlük yapıp şey olanlar var. Onlara burada kimse taviz vermez. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bu arada en önemlisi memleketimi özledim şimdiden. Gerçekten özledim. Orada daha doğal, daha güzel, daha özgür bir ortam, doğal bir ortam. Ata toprakları, doğduğum topraklar, oraları gerçekten özledim yani. Onu söyleyebilirim.
Baharı Mart ayını mı olur, daha önce mi olur, ne olur bilemiyorum ama normal şartlarda baharı gelmesini dört gözle bekliyorum inşallah. Buradan memleketime selam olsun diyorum Ordu'ya ve beni izleyecek olan izleyenlere, yürüyenlere ve bana selam verenlere, yazanlara, herkese selamlar diyorum inşallah. Allah'a emanet olun. İzmir'den herkese diyorum ki haydi yürüyüşe gidiyoruz. Özellikle Buca ve İzmir'de. Ve beni izleyen herkese haydi yürüyüşe, Allah'a emanet olun.